İzmir'de işte.
İzmir Spor değil mi? Için hangi sorunlar? Oo.
Çok beğendi Baran.
Toplar şey ya.
Geri dön, geri dön. Var oradan sayın. Ah be. Sür. Hadi. Ah be. Düştü. Ah be.
Oğlum sen bir şey söyleme ya.
<laughs> Ben söyleyince atamıyorlar ha.
Atamıyorlar sana.
Atamaz. Yok onun da o potansiyel.
Çok iyi.
Aa, çok iyi savunma ha.
O taraf Çanakkale tribünü.
Evet hocam. Öyle mi? Burada hep şey gidiyor ya. Çekiyor.
Ya, hakemin kafa Cem Cemal gibi ya.
Kız bütün reboundları alıyor ha.
Bir daha iyi oldu. Oha.
Nasıl kaydı gördün mü?
Oğlum çocuğu çağırın gelsin buraya.
Bunların hep şeyi çarptı oraya. Bizim oradan dümdüz gidersen Çanakkale gitmiş olursun ya. Sıkıntı yok. Bravo be! Atamaz. Oğlum oğlum. Oğlum bunlar da iyi ya.
Çok iyi hücum oldu.
Bravo be!
O da önemli ama. Buralardan çıkabilecekler ama çok sağlam baskı yapmadılar.
Gidemez o topa. Ulan Amerika'nın topu.
Stop sonra.
Nasıl kaybettiler ya? Hadi Zeynep.
Oy.
Oğlum Zeynep isim niye veriyorsun? Mal.
Baskıyı düzgün yapabilseler şunu
Ne yapıyor lan o?
derken yaptılar.
Üçlüğüm var, üçlüğüm var.
Oğlum üçlük arasın ya.
Hayır oğlum ya, şunlar ne fark eder?
Bize üçlük değil mi kanka ara?
Yok. Ah be.
Oy.
Oy.
Ha.
Ege Gelişim'in takımıymış beyazlar.
Haydi.
Ege Gelişim iyi takım.
Şöyle şöyle sana buradan atıyor ya geçeceğim. Oo, ben bu kızın zor açık vermişim.
iki iki altmış mı ne?
üç altmış diyor orada kanka.
He.
Oy, bu kız iyi oynar işte.
Ay.
Bitirişleri biraz daha sakin olsa.
Driblingleri var. Şey var, bitiriş yok. Bir bitiriş yok.
Ama bir ama ya.
on dört'ten sonra sadece bitiriş çalıştırsınlar oldu. Var oradan üçlüğün dene.
Ablam salla sana. Hocam faul.
Oy.
Bir zaman.
Ben şu an T R T çalışıyorum.
Güzel rebound bunlar.
Vallahi T R T çalışıyorum. Geldim ya.
Benim çalışan var lan.
Vallahi çalışıyorum başım. Sen biraz çalışıyorum vallahi.
Tripod lazım bana. Telefon tripodu ya. Nerede satılıyor?
Geri pas kardeşim.
Medyada falan var mı?
Vallahi lan pas.
Nasıl maç?
Hadi be kızım be. Bu kadar atletik bir kız. Bitirmeli bunları. Aha bu da. Çok iyi. Senin topun kızım. Vay, her yerdesin.
Relax.
Allah Allah.
Bravo!
Faul yapma, faul yapma, faul yapma, faul yapma.
Tamam yeter ya bu kadar. Daha çekmem ben.
Steps kararı geldi.
Yeter bu kadar.
Ne büyük ses.
Boran kim alır?
on dört.
Çanakkale.
on dört mü?
Çanakkale alacak yani, bu açıklaması yok başka.
kırk yirmi dokuz yalnız şu an.
Çevri, çevrilmez hocam ya, sanmıyorum. Çanakkale atıyor gene de.
Ama on bir sayı üç basket hemen hemen.
Öyle hocam ama Çanakkale gene de atıyor yani, öyle böyle çıkarıyor üçlükte en azından.
dört basket. E yani üçlükleri savunsak kazanır mıyız?
on dört on dört atabilirse kazanırız. Atamazsa gider maç.
on dört hangi takımdaki on dört?
İzmir.
Evet.
İzmir'in on dördü atarsa alırız maçı. İnşallah. on dörtten çok şey bekliyoruz.
Emir, Emir sen ne düşünüyorsun? Sözünü böldüm pardon. Emir.
Emir sen ne?
Kim alır?
Hocam bence Çanakkale alır.
Sen ne kızardın ya? Utandın mı?
Yok hocam ya, bunun dediği şeye çok güldüm.
Evet.
Hocam bence Çanakkale alır.
İki tar yani siz İzmir taraftarı olarak Çanakkale'yi tutuyorsunuz gibi bir şey oldu.
Hadi on dört.
Yok hocam Çanakkale tutuyoruz da bizimkiler savunamıyor.
Hadi on dört.
Savunur daha ya. Küçükler daha.
Var oradan.
Savunurlarsa İzmir alır.
Bak.
Hocam İz İzmir aldı hocam.
Bravo be.
Bak kızın üçlük gitti boş boşuna sizin yüzünüzden.
Bravo.
İzmir aldı hocam tamam.
Sizin üçlük boşa gitti.
Bu takım bu lige fazla.
Kızın üçlük.
Hadi lan. Bravo be.
Taraftarlar bu kararı beğenmedi.
on dört diye doğru.
Atar.
Bravo.
Temiz. Evet, on numara, on numara. ikide bir geldi. on dört her zamanki gibi reboundu alıyor.
Güzel bir e, ayarladık herhalde ya. dokuz bin lira diyorduk lan.
Güzel bir şut artık gelmeli.
Yok lan sayı sayı.
Kim kazanıyor?
Çanakkale.
İnşallah.
Tamam açtım.
Oğlum sen bence yedi numaraya devam et.
Yok yedi yok.
Uy. Harbi mi? Başka? <laughs> Yaşlı abla. <laughs> Şey diyoruz biz. Olarak.
En son doğum yapıyor. Ne sarkıyor oğlum?
Hocam olay var.
Çok titriyor tribün ya.
Ağlama oyunu.
Hı?
Ağlama Aleyna.
Tribün deli gibi titriyor.
Çanakkale ağlıyor.
Burada bir konsensus, bir toplantı var. Ne çıkar bu toplantıdan?
Girerse yandı.
Hiçbir şey çıkmaz hocam.
Girerse yandı, girerse yandı.
Harbi mi? Cem.
on bir.
Büyük ya. Ziko yaşlı abla diyor. Oy. Gol.
Bir.
Bak.
Bravo.
Abi dehşet titriyor ya.
Abi on numara atacak.
Atarsın. Sağlık olsun.
Sen söyleme ya vallahi billahi.
<laughs>
Bir şey mi dedin Kaan?
Fark eder çünkü tam böyle
Aynı kızı öne aldı da özgüven kaldı mı sence?
Yok. Bu hangisi ki?
on bir.
on dörde ayrı atarsan olmaz yani. O zaman on numarayı da tanıyorsun. Yaptıysan takım yaparsın.
Yağmur Öncel'e verdi. Öncel gidiyor. Öncel. Blue yedi. Sahanın yıldızı kaçırmaya başladı artık.
on dörde ver.
on dört.
on dörde verme ya.
Bakalım bu sefer artık.
on dört pozisyon öldürücü ya.
Kaan abi duyuyor musun?
Turnike işi de zora girdi onun için.
on dörde ver diye bağırıyor ya rezil insan.
yedi numara. Aa yok ya, yapmayın.
Ha?
Etik kurula başladın mı?
Belgelerini indirdim.
Aslında.
Ya benim açımdan sadece şeyler
Hayır hayır.
değildir ya. Sağlık bilimleri enstitüsü.
Tamam o zaman.
Aynen.
Sabahtan beri göbeğiyle atıyor ileri ya.
On numara iyi diyet yazacağım.
Oy! Abi nasıl pas ya? Abi kızım. Neyse karşılık geldi. Zaten geniş bir şey tezöneri de kapsıyor etik kurul.
Sen onda onda ama şey yapıyorsun. Eti kuru biraz daha böyle
Ha, bu arada benim şimdi deneklerimden şey de isteyebilirler ha benden. Belge.
yapacağız diye verdim. Nermin'e arayayım ben bir sorayım onu.
Şimdi benim denekler belli ya.
Evet.
Benden isteyebilir. Hadi be kızım. Vakti geldi artık. Neşem. Oy.
Onda da yapalım.
Güzel.
Ama buraya
Topçusun be Güleç.
Yo yo.
Oy. Oy çok iyi. Her yerde. Her yerde.
Bu iyi ya.
İyi mi? İzleyecek ha ona göre.
Bunu da atarsa var ya hocam yani bu kadın her şey var.
Oy gene bir rebound daha geldi. Beyazdan çıktı. Tahminimi söyleyeyim mi ki kaçlı olduğunu?